Ya ben eve gidiyorum Arda ya. Canım sıkıldı. Burada durmak istemiyorum artık.
Hadi harbiden eve gidelim. Canım sıkıldı benim de.
Neyse gel gel gel. Şöyle gidelim bakalım. Valla ne yapsak ki? Bilgisayar mı oynasak?
İyi olur aslında da. Aha bu ne böyle?
Ne var ya orada? Aha, portal var burada. Acaba girsek mi ya?
Hayır ya girmeyelim. Yine başımız belaya girecek.
Ya ben merak ettim ama girsek mi?
Ya bak Sakar bebek beni iyi dinle. Girmeyelim bak, başımız belaya girerse ne yapacağız?
Ya girmez girmez. Bak girelim bence.
Oo, bir kere de sözümü dinle be.
Ya tamam ben dinlemiyorum senin sözünü ya. Ben gideceğim. Sen de geliyor mu gelmiyor mu?
Ben seninle beraber gelmiyorum. Giriyorsan gir.
Of tamam ya ben geliyorum.
Dur dur ben de geliyorum.
Of tamam Arda gel hadi gel. Bir, iki, üç. Hayır! Yine bir yere düştük ya. Bu ne böyle? Bu nasıl böyle adalar? Allah! Korkunç palyaçolar da var. Maymun mu lan o? Aa, palyaço zannettim onu, maymunmuş. Nereye geldim böyle, nereye geldim? Aa, hocam.
Of ben sana demedim mi Sakar bebek, demedim mi?
Of dedin Arda da dedin de. Niye dinlemedim ki seni? Keşke dinleseydim.
Neyi tartışıyorsunuz?
Aha sen kimsin lan?
Ben buranın sahibiyim. Siz nasıl geldiniz buraya?
Ya benim yüzümden bir tane portala girdik işte buraya geldik.
Anladım. Buradan nasıl kurtulmayı başaracaksınız?
Vallahi bilmiyorum, portal da gitti.
Of hep senin yüzünden Sakar bebek. Bu senin yüzünden burada kaldık.
Ya dur kalmamışızdır belki. Kurtulmanın bir yolu yok mu abi?
Kurtulmanın sadece bir yolu var. Her yeri keşfedip her yerin sahibi olmanız lazım.
Eee, o da zor işte. Burada kaç tane ada var? bir, iki, üç, dört, beş. Arkasında var mı?
Bilmiyorum ben.
Eee, tamam. Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyi değilim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bugün yanlışlıkla arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir adaya arkadaşlar kendi suçum yüzünden düştük. Arda'yı da yanıma getirdim.
Of hoş geldiniz arkadaşlar da. Bu Sakar yüzünden ne yapacağız biz?
Harbiden ya. Benim yüzümden ne yapacağız? Neyse abi burada yapmamız gereken bir şey var mı?
Benden eşya alabilirsiniz.
Ne? Eşya alacak mıyız? Bakayım bir. Aa, taşa şey veriyor. Kazma falan. Tamam abi bekle beni burada. Şöyle yukarıya çıkalım arkadaşlar. Aha burada bir sandık var. Açalım sandığı. Aa tamam arkadaşlar bayağı elmas. Kurabiye. E, et ve arkadaşlar altın buldum. Arkadaşlar bunlarla bir şeyler yapabiliriz.
Ne buldun ne buldun?
Elmas buldum, altın buldum, yemek buldum.
Güzel. O zaman hadi bakalım taşları kırmaya başla.
Tamam kırmaya başlayacağım. Ama ilk önce elmas kazma yapmam lazım benim. O yüzden şuradan hemen odun kıracağım biraz. Arkadaşlar ya. Buradan acilen kurtulmamız lazım. O yüzden etrafımızdaki adaların hepsini gezeceğiz. Bu arada böyle videolar hoşunuza gidiyorsa yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamı kesinlikle gelecektir. Haberiniz olsun. Şöyle hemen arkadaşlar çalışma masamızı yapalım. Bir tane şöyle elmaslarımızı kullanarak elmas kazmamızı yaptım. Ve arkadaşlar taşımızı kırmaya başlıyorum.
Hadi bakalım kır kır kır, benden eşya al.
Tamam tamam alacağım senden abi eşya alacağım. Vallahi sana, senden zırh almamız lazım. Çünkü bayağı zırha ihtiyacımız var.
Evet Sakar bebek, senin yüzünden buraya geldik. Sen bizi buradan kurtaracaksın.
Kurtaracağım kurtaracağım söz. Arkadaşlar harbiden Arda'yı buradan kurtarmamız lazım. O gelmek istememişti. Zorla arkadaşlar ben gidiyorum diye. O da geldi. O yüzden arkadaşlar buradan kurtulmamız için de burada benim suçum olduğu için kurtarmam lazım. Hemen şöyle ilk önce taşlarımızı kıralım. Burada farklı farklı canavarlar var arkadaşlar. Burada ağaç canavarı var. Burada arkadaşlar maymun canavarları var. Umarım arkadaşlar bunları öldürebilirim. Öldüremezsem var ya onlar beni öldürecek. O yüzden arkadaşlar biraz dikkatli olmam gerek. Şöyle hemen biraz daha kırmaya devam edelim. Hop altmış dört tane oldu mu? Oldu arkadaşlar. Hemen şu zırhlarımızı alalım. Hop bunları aldım. Bunu ver ve bunu ver. Tamamdır. Artık arkadaşlar altın zırhımız var.
Peki bana?
Sana yok, ben kapışacağım. Seni kurtaracak kişi benim.
Tamam, sen beni koruyacaksın o zaman.
Tamam ben seni korurum.
Koruyamazsan öldürürüz ama.
Ya korurum ya, niye koruyamayayım Allah Allah. O kadar güçsüz müyüm ben sanki? Bana güçsüz ya arkadaşlar bu ya. Daha Sakar Bebek ailesinin gücünü bilmiyor Arda.
Nasıl bilmiyorum ya. Onlar güçlü ama sen güçsüzsün.
Allah Allah. Kaslıyım ben, kaslıyım ben, güçlüyüm, sen rahat ol. Neyse arkadaşlar şöyle hemen kılıcımızı da alalım. Biraz yemek alacağım. Patates daha mantıklı çünkü arkadaşlar böyle hamburger alırsam sekiz tane istiyor tanesini. O yüzden biraz mantıksız geliyor. Hemen arkadaşlar şimdi yolumuzu çekmeye başlayabiliriz. Şuradaki maymunlu yere arkadaşlar yolumu çekeceğim. Bakalım bu maymunlu yerden neler çıkacak arkadaşlar. Umarım çok kötü şeyler çıkmaz arkadaşlar. Hızlıca kurtulabiliriz buradan ya.
Dikkat çek yolu, dikkatli çek.
Tamam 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 dikkatli çekiyorum yolu ya, ne kızıyorsun? Arkadaşlar var ya Arda çok sinirli. O yüzden üstüne gitmek istemiyorum, haklı da. Şöyle hemen gidelim, biraz odun kıralım. Onlardan daha hızlı bir şekilde arkadaşlar odun elde edebiliriz. Çünkü taş kırarak daha fazla oldu elde edemiyoruz arkadaşlar. Keşke balta da satsaydı adam ya.
Ben balta satmam.
E, nereden duydun abi?
Ben duyarım. Benim ismim Necmi.
Necmi mi? Ne isim mi olur ya? Neyse neyse arkadaşlar her şeyi duyuyor bu adam. Konuşmayalım. Bu tarafa çıkalım. Ah çek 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 çek. Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Şimdi hızlıca arkadaşlar. <gasps> Bunun tipi ne lan böyle? Bunun tipine bakın. Ne kadar kokuşturuyor. Ben bunu nasıl öldüreceğim ya? Arkadaşlar bana taktik verin. Ben bunu öldürmem lazım. Bu elimdeki taş, taş kılıçla arkadaşlar zor öldüreceğim. O yüzden biraz dikkatli olacağım. Gel lan buraya Yusuf. Gel lan Yusuf. Şöyle yukarıdan gidelim arkadaşlar. Allah dikkatli olmakta fayda var. Şimdi buradan şuraya atlarsam hop Allah atladım. Gel bakalım buraya. Aha sandıkta ne var? Aha Silah buldum. Ne kadar şanslıyım. Vallahi arkadaşlar silah buldum. Hemen şu silahları mermilerini alayım. Hop tamamdır. Hemen öldüreceğim bunları şimdi. Gelin lan buraya şimdi. Gelin lan buraya. Şunları işlerini bitirmem lazım arkadaşlar. Geber bakalım, geber bakalım. Sen de geber. Allah seslere bak. Arda yardım et bana.
Ben yardım etmeyeceğim. Ben burada seni bekliyorum. Öldürdüğünde haber et.
Tamam be, tamam be. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tamam bunu öldürdüm. Allah. Geber lan sen de geber lan. İşini bitireyim arkadaşlar şunda. Tamamdır. Bunların işini bitirmeyi başardım. Ben nereye geldim böyle ya? Kamp gibi bir yere geldim arkadaşlar. Şunlara bakın. Ağaçların yapraklarında bir tane bile yaprak kalmamış. Neyse. Böyle arkadaşlar bakalım burada yataklar var. Burada uyuyabiliriz dediğim gibi. Hemen arkadaşlar sandığı almıştık buradaki. Şimdi şuradaki sandığı alacağım. Hemen oraya gitmem gerek. Hemen şöyle e, bir tane odun kırıp arkadaşlar. Hemen yukarıya çıkacağım. Vallahi Arda beni sattı gitti, orada bekliyor arkadaşlar. Neyse beklesin bakalım. Yapacak bir şey yok. Onu arkadaşlar kurtarmam lazım. Şöyle hemen bakalım. Oha! Pamuk şeker. Araba çıktı arkadaşlar. A T V çıktı. Anahtarı bile çıktı. Güzel. Bayağı eşyamız oldu. Pamuk şekeri de yerim artık. Bunlar ne lan öyle? Ana, bunların ismini biliyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Ama hepsi çok korkunç duruyor. Şunların tiplerine bakın ya. Niye böyle korkunçlar arkadaşlar? Neyse neyse devam edelim ya. Allah! Nereden geldin sen? Bu nereden geldi? Nereden geldi? Geber lan! Geber lan! Allah! Çok korkunç! Git buradan. Tamam öldürdüm arkadaşlar. Öldürdüm. İşini bitirdim onun. Evet arkadaşlar. Hemen şimdi gidip biraz taş kırmamız lazım. Hemen gidelim taşlarımızı kırmaya başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar yukarıya doğru çıkalım. Hop şöyle bir tane hemen odun kırmam lazım. Çünkü yukarıya çıkmam gerek arkadaşlar. Hop çıktım. Arda yanına gidiyorum. Dikkat et tamam mı?
Tamam bekliyorum. Hadi hızlı ol. Vallahi var ya daha kıracağın çok fazla taş var.
Evet evet çok fazla taş var. Geliyorum. Şöyle arkadaşlar atlamam lazım. Hoppala atladım. Süper. Şimdi hızlıca gidelim arkadaşlar. Geldim. Hoppala. Şimdi arkadaşlar taş kırmaya başlayalım. Şöyle bir altmış dört tane kırsam arkadaşlar yeterli olur. Şimdiki sıradaki yerimiz buradaki ev arkadaşlar. Oradaki eve gideceğim.
Ne buldun oradan?
Vallahi abi oradan bir şey bulamadım yani. Silah buldum sadece. Bir de oradaki maymunları öldürdüm. Çok korkunçlardı.
Gördüm gördüm Sakar bebek, vallahi çok korkunçlardı. Nasıl öldürdün onları ya?
Vallahi nasıl öldürdüm? Bildiğin kılıçla vurdum öldürdüm. Bir de silah sıktım. Genellikle silah sıktım. Çünkü arkadaşlar silah daha güçlü olduğu için e, onu arkadaşlar hızlı bir şekilde öldürebiliyoruz. Bayağı kırmış bulunmaktayım şu anda ya. Aynen. kırk dokuz elli. Oh bayağı kırdım valla. Tamam arkadaşlar tamam, burayı da hallettik. Şöyle. Yeter lan koyunlar, sizin bir yumurtlamaktan geberin lan. Geber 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 geber. Ah, sabahtan beri me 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 me.
Sen de geber. Sen de geber lan. Sus. Allah Allah. Sabahtan beri başımı eti yediler arkadaşlar ya. Öldürdüm valla. Şimdi yolumuzu çekmeye başlayabiliriz. Şöyle. Geliyorum Arda.
Hayır, gelmiyorum.
Of tamam gelme be, Allah Allah. Yardım etme zaten bana. Bak öyle arkadaşlar bir de gelmiyorum diyor. Gelmesin. Sanki ben öldüremeyeceğim. Yüksekteymişiz lan. Neredeyiz biz böyle arkadaşlar? Dünyadan aşağı düşsem var ya kesinlikle mıncım çıkar. Ne güzel arkadaşlar. Uyumaya gidecektim ya. Bilgisayar oynayacaktım. Vallahi uğraştığımız şeylere bak. Keşke girmeseydim o portala. Şöyle hop arkadaşlar buradan devam. Hop aha geldim valla. Sen kimsin? Merhaba. Merhaba ben geldim. Geber lan geber lan. Öldürdüm ben bunu. Ha, geliyor vallahi vallahi geliyor. Geber lan sen geber lan. Gelme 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 gelme. Şunun tipine bak arkadaşlar. Geberteceğim seni geberteceğim seni. Öldürelim şunu arkadaşlar. Geberin bakalım geberin bakalım. Sizin ne işiniz var lan burada? Evet. Allah biri konuşuyor biri konuşuyor. Konuşma lan sen. Konuşma. Aha öldürdüm bunu. Sen de geber bakalım geber bakalım. Bunu da öldürdüm güzel. Bakalım içeriye doğru. Aha burada bir tane arkadaşlar şeyi var. Ne deniyor bunun ismini bilmiyorum. Ee, içine bakalım şöyle. Bunun içinde bir şey yokmuş arkadaşlar. Yani rahat rahat davranabiliriz. Ee, şuraya bakalım. Aha burada bir tane eldiven çıktı. Ee, altın elma çıktı arkadaşlar. Ee, Hulk'un Hammer'ı mı? Hulk'un Hammer'ını buldum. Oha! Hulk'un Hammer arkadaşlar ne güzelmiş. Şöyle bakayım bir. Oo! Doğru, ben bir kere mutant almıştım. Bundan vermişlerdi bana. Demek ki o zaman Hulk olmuşum. Evet şuralara bakalım arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Bakın sandıktan. En son arkadaşlar eldivende şunlar olmuştuk. Açalım şunları hemen. Aa bir tane kürek çıktı. Bu ne ya böyle? Şuna bakayım. Oo, yeni kılıcımız hayırlı olsun. Gladyonun kılıcı diyor arkadaşlar. Bayağı değerli bir kılıç herhalde. Hemen şunu açalım. Bir tane daha kürek çıktı. Bu mu daha güçlü? Yoksa bu mu? Evet arkadaşlar galiba bu daha güçlü. O yüzden bunu alacağım. Hemen şunu arkadaşlar şöyle deneyelim. Oo, hızına bak, hızına hızına hızına. Hızlı bir şekilde arkadaşlar böyle. Artık blok kasabilirim. O yüzden ee, blok kasmak arkadaşlar biraz kolay olacak. Şimdi hemen devam edelim. Hmm, şimdiki yerimiz neresi? Bakayım şöyle bir. Buraya geldik. Burayı temizledik. Aa ben yukarıya bakmadım. Bir dakika dur, yukarıda ne var? Şöyle yukarıya bakalım arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Hop çiz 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 çiz. Hop tamam çıktım arkadaşlar. Burada ne var? Bakalım. Ha, burası boş. Niye böyle bir yer yapmışlar ki o zaman? Neyse ya bana ne? Böyle aha son olarak arkadaşlar burası ve burası kaldı. Hemen şuradan arkadaşlar ben diğer tarafa gideceğim. Hemen o tarafa doğru gidelim. Böyle hop hop hop. Elimizdeki eldiveni hop alalım arkadaşlar. <laughs>
Nereye geldin?
Buraya geldim, Allah Allah. Bir tarafa geçeceğim.
Tamam, hızlı ol. Hadi bizi buradan artık kurtar. Benim işlerim var.
Tamam kurtaracağım kurtaracağım. Allah Allah. Ne işleri var sanki ya. Yemin ederim var ya beni uğraştırıyor bir de arkadaşlar. Şöyle hızlıca devam edelim. Hop böyle.
Şuradan da böyle. Oh. Az kalsın yere düşüyordum lan. Vallahi arkadaşlar yere düşmek falan istemem ben. Hmm, şuraya bakalım hemen. Burayı açmıştık zaten değil mi? Aynen. Buradan arkadaşlar altın elma falan almıştık diye düşünüyorum. Hemen şöyle devam edelim. Buradan böyle gidelim. Hop. Kimse var mı? Hey.
Ben varım ben.
Sen mi varsın?
Anne ben varım, şaka yaptım la.
Ya abi sen niye konuşuyorsun ya?
Sana lan.
Allah Allah. Seni vallahi farklı birisi zannettim. E ne yapıyorsun Mahmut?
Anne vallahi bize ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi ben de. Ne işin var burada?
Anne vallahi süt satıyorum süt.
Süt mü satıyorsun? Oğlum bu ne lan böyle? Oha! Sattığın eşyalara bak. Süt süt süt. Süt sayesinde.
Anne eyvallah la. Bana süt getir, sana bunları verem.
Tamam. Süt getireyim sana, bekle. Şöyle arkadaşlar şunları atalım. Boş eşyalarımızın hepsini atacağım. Bize acilen süt lazım çünkü. Hatta şu arabayı da bir açalım arkadaşlar ya. Neymiş görelim bir. Aa, açamıyorum. Eve gidince açabileceğim. Of ya. Vallahi arkadaşlar biraz sıkıntı oldu ama olsun, yapacak bir şey yok. Açabilseydik keşke ama ya. Neyse arkadaşlar bundan sonra açarız. Hemen şimdi devam edelim. Bize ne lazımdı? Demir lazımdı. Hemen şu demirlerimizi kıralım arkadaşlar. Daha sonra kova yapıp size çevireceğiz bunları. Bu kadar demir yeterli. Fazlasını almama gerek yok arkadaşlar. Zaten bundan bayağı bir şey çıkacağı için sorun değil. Hemen şuradan bunları kovaya çevireceğim. Hemen şöyle kovaya çevirelim. Oh, bayağı çıkacak ha, bayağı çıkacak valla. Çıksın bakalım, çıksın çıksın arkadaşlar. Ne kadar çıkarsa o kadar bize bir şey karlı. O yüzden elimizde arkadaşlar bulundurabildiğimiz kadar bulunduralım. Hemen şundan süt alalım şöyle. Ver sütleri, ver ver ver. Tamam, şimdi senden biraz alışveriş yapalım. Senden ben ne alabilirim, ne alabilirim? Her şey iki tane süt arkadaşlar zaten. Bir tane zırh alacağım. Şöyle zırhımızı fullleyelim. Elmastan zırh istiyorum arkadaşlar. Ee, bir tane kılıç alayım. Hatta kılıç almasaydım keşke ya. Neyse arkadaşlar. Biraz daha şeyimiz kaldı. Atalım. Oh, bunlar lazım değil arkadaşlar bize artık. Bakalım bir başka ne var? Süt var. Süt almam lazım. Biraz daha kova, kova lazım. O yüzden arkadaşlar ee, biraz daha kıralım şundan. Hop demirim, demirimizi. Tamamdır. Hemen gidelim. Biraz daha kova yapalım. Hop, tamam. on bir tane daha kova yaptım arkadaşlar. Hatta on tane. Bunları da hemen şöyle alalım. Ver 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 ver. Ver ver ver. İnek ver. İnek kardeşim ver ver. Hop tamam. Aldım arkadaşlar. Hemen şimdi şöyle altın elma aldım buradan biraz. Oo. Biraz arkadaşlar. Ah, bilgisayar aldım güzel. İki tane bilgisayar alacağım. Bir tanesi oğluşa, bir tanesi bana tableti de arkadaşlar. Hatta tableti oğluşa veririz. Bunu Arda'ya veririz. Hediyemiz olur arkadaşlar. Tamam. Hadi görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Anne hadi görüşürüz de kendine iyi bak sen de.
Tamam tamam hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar hemen şuradan gidelim. Şimdi sırada arkadaşlar ağaç yeri kaldı. Hemen şu ağaç yerine de gidelim arkadaşlar.
Artık buradan kurtulalım. Kurtulmamızın tek yolu oymuş zaten. Hemen şöyle gidelim. Orayı da arkadaşlar işgal edelim. Her yeri zaten kaptık. Son bir yerimiz kalmış. Bu da ağaç yeri. Onu da hallettik mi? Artık arkadaşlar her yeri kapmış olacağız.
Dikkat et lan.
Heh, tamam, ediyorum ediyorum ediyorum. Sıkıntı yok. Hemen arkadaşlar şöyle. Hemen gidelim. Hop, tamam geldim. Selamünaleyküm. Siz kimsiniz lan? Sizin kafanızı sıkarım ha. Geberin lan. Sen de geber. Gel buraya gel. Şöyle arkadaşlar hop bunu alıyorum. Hop atıyorum. Bunu alıyorum. Atıyorum. Gel bakalım buraya sen de. Al bakalım bunu da. Şöyle arkadaşlar şuna da vuracağım. Hop arkamdaki blokların hepsini aldım arkadaşlar. Atıyorum. Ve hop geldim. Geber lan. Geber lan. Öldürdüm arkadaşlar bunu da güzel. Aha bir tane daha geliyor. Gel lan Yusuf he. Böyle uçarsın işte. Ne oldu? Eh, uçarak öleceksin uçarak arkadaşlar. Uzaya kadar uçuyor bak. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah. Al bir daha. Ha, öldü vallahi uçarak arkadaşlar. Güzel. Merhaba. Öl bakalım sen de. Şöyle uçuralım arkadaşlar. Oha şunlar neymiş böyle ya? Çok korkunç duruyorlar. Neyse Allah'tan arkadaşlar kolay oluyorlar da. Hızlıca arkadaşlar burayı da fethetmiş olabildik. Şimdi gelecek arkadaşlar. Bir tane vuracağım ölecek şöyle. Hatta böyle öldüreceğim seni. Allah sana. Allah sana. Öldü arkadaşlar. <laughs> Neyse öldürmeyi başardık. Şimdi burada neler varmış onlara bakalım. Burada bir sandık buldum. Açayım şöyle sandığı arkadaşlar. Hop açtım sandığı. Aa, sandık bomboş. Of ya, ben boş sandık için mi geldim buraya? Neyse şöyle şuraya bakalım. Burada da bir sandık var. Aha altın var. Patates var. Havuç var arkadaşlar. Güzel. Tamam bunlardan bir şeyler yapabiliriz. Şöyle şuna bakalım. Ana! Lucky Potion. Balta var lan bir tane. Bu balta e, o, e, hepsini yok eden balta mıydı acaba? Galiba baltalar arkadaşlar. Pastalar var. Şu pastaları alalım. Hop şöyle şunu bırak. Ee, başka ne bırakalım? Toprağı bırak. Bir de bunu bırak. Hatta bunu bırak. Aynen arkadaşlar. Tamam şu pastaları da hemen yerine katalım. Şöyle. Hop buraya buraya ve buraya. Güzel. Artık bunları yerim arkadaşlar. Şimdi şöyle. E, şuradaki eşyalarımı geri alayım. Hop güzel. Tamam. Şimdi şunu atalım bakalım. Aa bu ne ya böyle? Bu ne arkadaşlar, kötü şeyler çıkıyor hep. Bir daha atayım. Hop Allah. Canımı yaktı ya. Allah. Aha. Vallahi görünmez oldum galiba. Yok ya. Öyle görünmez iksiri vermedi arkadaşlar. Bunlardan iyi şeyler çıkmadı. O kadar da güzel şeyler değilmiş. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu da şükredelim. Başka ne var ki burada? Evin içine baktık arkadaşlar. Evin içinden de ee, bunlar çıktı. Bakayım etrafıma başka bir şey var mı? Galiba yok arkadaşlar. Aynen. Ama şu baltayı test etmek istiyorum. Hop aynen öyle arkadaşlar. Ortasından kırdık mı hepsi bir anda geliyor. Bayağı iyi bir balta arkadaşlar. Bu baltayı saklayacağım. Neyse gençler. Umarım Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu da kesinlikle izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Hadi gidelim Sakar bebek.
Hadi gidiyoruz o zaman. Neyse arkadaşlar, biz buradan kurtulalım da başka bir şey istemiyorum ya. Şöyle yanına gireyim hemen hoppala. Tamam, şuraya da geldim mi hop. Hadi gidiyoruz Arda.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi bakalım, yolumuz açık olsun.